Çocuklar, biz şimdi dev gibi bir yumurta açacağız. Bakın ne kadar kocaman bir yumurta. İçinden ses geliyor. Çok güzel oyuncaklar var galiba içinde. Ne olduğunu çok merak ediyoruz. Kırmadan açacağız. Kenarlarında bantları var. Onları çıkarmamız lazım anneciğim. Şimdi önce bu bantlarını sökelim. Ondan sonra açalım bakalım içinde ne var. Çok merak ediyorum. Çok heyecanlıyım. Biraz kenarından gözüküyor ama önce şu bantları sökmemiz lazım. Hadi şimdi bunları açalım ve içinde ne olduğunu görelim. Şimdi bu kocaman dev yumurtayı açtık. Gülen yüzü olan bir yumurta. Bakalım içinde ne var? Ömer çok merak ediyor, sabırsızlanıyor. Ay Ömer, hepsi düştü yere. Ne çıktı içinden? Dökülenleri getir bakayım anneciğim. Ay inanmıyorum, oyuncaklarımız yere düştü. Getir bakalım. Aa, flüt mü? Çok tatlı. Bakayım o neymiş? Bu neymiş anneciğim? Paw Patrol eşleştirme kartları. Paw Patrol oyuncağı çıktı. Bakayım. Aa, zıplayan zıplayan gülen yüz bu da. Bu da bir emoji. Bakayım başka ne çıktı? Bakalım onlar neymiş annem? Bu ne? Aa, bu bir yüzük. Bu bir yüzük, evet. Bunlar neymiş acaba? Bunlar da kalem üstleri galiba. Evet. Onu da açacağım. Paw Patrol ne olduğunu çok merak ediyoruz içinde. Şimdi onu da açalım. Bir de şunları gösterelim. Bu neymiş anneciğim? Oo, bir tane kırmızılı sarılı bir araba çıktı, gördün mü? Flütü de al. Flüt de çok güzel. Bir de bak Ömer, bunu gördün mü? Bir tane kaykay çıktı. Kaykay, evet. Bu neymiş bakalım? Aa, bu da düdük. Öttürebilirsin bak. Onu üfleyeceksin, düdük ötüyor. Üfle bakalım. Çok hayır, çok güçlü üfleyeceksin. Heh, bak evet, sesi çıkmaya başladı. Bakayım sana. Bakayım. Birazdan onu da öttürelim, tamam mı? Bir de şu Paw Patrol'ü çok merak ediyorum. Onu da açmamız lazım. Bakalım içinden ne çıkacakmış. Ömer bak. Eşleştirme kartları diyor anneciğim. Çıkar bakalım içinden, aç çocuğum. Ne varmış içinde, çok merak ettim. Yırt yırt, evet. Yırt bakalım güzelce.
Ah!
Heh, oradan çıkar. Bakayım. Aa, bir sürü kart çıktı. Harika. Yusuf bunlara bayılır. Yusuf bu oyuncakları çok seviyor. Paw Patrol'ü çok seviyor. Biz de çok seviyoruz bak. Eşleştirme kartlarıymış. Bunlarla çok güzel oyunlar oynarız anneciğim, değil mi?
Evet.
Bayıldım bu oyuncağa. Kocaman dev sürpriz yumurtadan bir sürü hediye çıktı arkadaşlar. O kadar çok hediyesi var ki inanamıyorum yani. Hepsi de birbirinden güzel. Şu gülen yüz de çok tatlı. Bakın böyle. Böyle zıplayabiliyor yerinde. Zıp zıp. Hepsini doldur. Hadi bakalım şimdi bunu ne yapalım biliyor musun? Yusuf'a götürelim, Yusuf'la oynayalım, olur mu? Yusuf Paw Patrol'e bayılır çünkü. Kartlarımızı da alalım. Bu düdüğümüzü de alalım. Yusuf bunlara bayılacak. Hepsini topla anneciğim. Evet evet. Bunları da toplayalım. Hepsini koy. Kaykayı da. Evet, kaykayı da topla. Şimdi yumurtayı kapat. Yusuf'a hediye bunları götürelim. O da açsın, çok beğenecek eminim ki, tamam mı? Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz Yusuf'a bu hediyeleri götürmeye gidiyoruz. Bay bay.